Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, Mart ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili akrepler, Mart ayı boyunca gezegeniniz Mars Koç burcunda olacak ve çok güçlü bir pozisyonda olacak. Bu da sizin enerjinizi ve motivasyonunuzu yükseltecek. Ay boyunca çok kararlı ve hırslı bir şekilde hareket edebilirsiniz. Hangi alanlarda? 6. ev konularında, iş ve çalışma hayatınızda biraz daha yorulabileceğiniz, mücadele edebileceğiniz ancak başarı da sağlayabileceğiniz bir aydasınız. Venüs Koç burcunda ilerliyor. Bu alanda şanslar da karşınıza çıkarabilir ve ayın ilk haftasında özellikle Aslan burcunda ilerleyen Jüpiter'in Venüs, Mars ve Uranüs'le yapacağı olumlu görünümler işlerinizden, çalışmalarınızdan, kariyerinizi destekleyecek güzel sonuçlar alabileceğinizi de işaret ediyor. İş arıyorsanız örneğin bununla ilgili şanslı olacaksınız. Mart'ın ilk günlerinde değerlendirmeye çalışalım. 5 Mart'ta Başak Burcu'ndaki dolunay zaten hem iş hayatınızda hem özel hayatınızda arzu ettiğiniz, hedeflediğiniz hayallerinize, dileklerinize kavuşma konusunda sizi destekliyor olacak. Daha önceden başlamış bazı girişimleriniz, projeleriniz sonuçlanabilir. Arkadaşlarınız ve sosyal hayatınızla da ilgili önemli gelişmeler olabilir bu dolunayın etkisiyle beraber. 11 Mart, 12 Mart gezegeniniz Mars, Uranüs ve Plüton'la sert açılar yapacak. Biraz daha enerjinizi kontrollü kullanmanız gerekiyor günlük hayatınızda. Mars burada kaza ve sakarlıklar ortaya çıkarabilir. Sağlığınızı biraz zorlayabilir örneğin. Bağışıklık sisteminizi korumanız gerekiyor. Günlük hayatınızda hareketlerinize, fiziksel aktivitelerinize biraz daha dikkatli yaklaşmanız gerekiyor sevgili akrepler. Baş bölgesi ile ilgili konular veya bazı enfeksiyon problemleri ortaya çıkabilir. Evet, Merkür 13'ünden sonra Balık burcuna geçecek. Ayın 13'üne kadar Kova burcunda ilerliyor olacak. Bu daha çok zihinsel olarak eviniz, aileniz, kariyerinizle ilgili konulara ilgi gösterebileceğinizi işaret ediyor. 13'ünden sonra Merkür Balık burcunda biraz daha duygusal ve romantik konulara ilginiz yönelebilir. Çocuklarla iletişimler artabilir veya hobilerinizle ilgili bazı eğitimler alabilirsiniz, bilgi toplayabilirsiniz. Bu alanlarda Merkür sizi destekliyor olacak. Keyifli bir seyahat düşünüyorsanız bir kısa tatil yine Merkür Balık burcundayken gerçekleştirebilirsiniz.
Evet, ayın 17'si Uranüs-Plüto karesi yılın zor açılarından biri. Bu kişisel olarak sizi çok fazla etkilemese de toplumsal alanda özellikle önemli gerginlikler, stresler yaratabilir. Çok güçlü değişim ve dönüşüm enerjileri taşıdığı için bazen kontrolü zor durumlarla da karşılaşabiliriz. Bizimle direkt ilgili olmasa da çevremizdeki kişilerle ilgili olabilir. O nedenle temkinli olmamız gereken bir gün. 17 Mart'tan itibaren Venüs Boğa'ya geçecek. Venüs artık ilişkiler konusuna daha fazla enerji harcamamızı gösteriyor. Ama bu alanda şanslar da karşımıza çıkıyor. Bir ilişkiniz yoksa Venüs burada size destekleyecek ilişki kurma konusunda, hatta uzun süreli ilişkiler, evlilik, ortaklık gibi konularda şanslar karşınıza çıkarabilir. Süregelen ilişkilerde de partnerinizle olan ilişkilerinizi de burada daha hoş, daha keyifli hale getirecektir Venüs. Özellikle ayın son haftasında Venüs'ün Plüton'la yapacağı olumlu açıda çok güçlü etkiler veriyor. Yeni ilişkilere başlangıç konusunda bunu değerlendirebilirsiniz. Bu bir anlaşma da olabilir, sözleşme de olabilir, işbirliği de olabilir. Veya özel hayatınızda yapacağınız böyle keyifli bir organizasyon da olabilir. Bu alanlarda Venüs'ten önemli destekler alacaksınız sevgili akrepler. Önümüzdeki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Akrepler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz